Teşekkür ediyorum. Şimdi de değerli seyircilerimiz, açılış konuşmasını yapmak üzere Hollanda Türk İslam Kuruluşları Birliği Genel Başkanı Abdullah Güven Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Başkonsolosum, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, temsilcileri, dernek başkanlarımız, yöneticilerimiz ve uzaktan ve yakından teşrif etmiş olan tüm konuklarımız, hanımlarımız, gençlerimiz, büyüklerimiz, her birinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, Hollanda Türk İslam Kuruluşları Birliği 22 yılını geride bırakmış olan bir sivil toplum kuruluşudur. Sorumlu bir sivil toplum kuruluşudur. Kuruluş amacı itibariyle kurulmuş olduğu zaman dilimlerinde o günün şartlarına göre Hollanda'daki Müslüman Türk toplumunun kalıcılığıyla ilgili müesseseleşmesini burada kalacağımız noktasında kendisine ilke edinmiş ve hiçbir şekilde herhangi bir kurumun, kuruluşun organik bağımlısı olmadığını ortaya koyarak çalışmalarını serdetmiş bir teşkilattır. Ve teşkilatımız 22 yıldır bu topluma hizmet etmenin gayreti içerisindedir. Kardeşlerim, Bizler bu akşam sizlerle tarihin derinliklerinde bir yolculuk yapacağız. Gönlen gideceğiz. İstedik ki burada yaşıyorsak, burada bir kimlik mücadelesi veriyorsak, burada doğan, büyüyen gençlerimiz, vatan sevdalısı, bayrak sevdalısı, milletini seven, faydalı genç olsun, genç kız olsun, onu istedik. Hepimizin istediği gibi, tüm kurumların, kuruluşların arzu ettiği gibi biz de sadece kendimize has değil, mevcut olan tüm sivil toplum kuruluşlarının çalışmaları bunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla artık Hollanda'da yeni bir vizyonla sivil toplum kurum ve kuruluşları ortak çalışmalar sergileyerek buradaki kalıcılığımızla ilgili ortak projeler yapmak mecburiyetindeyiz. Hollanda Türk İslam Kuruluşları Birliği bu noktada kendisine düşen sorumluluğu hakkıyla yerine getirebilmek için gerekli olan tüm çalışmaları sergiliyor, sergilemeye de bundan böyle hep hazır olacaktır. Bizler buradaki çalışmalarımız içerisinde kültürüne sahip olan, diline sahip olan, geçmişine, tarihine sahip olan, dinine sahip olan yetişmiş kadroların oluşmasını istiyoruz. Bu dönemin en önemli yatırımının insana yatırım yapılmasının hep altını çize gelmişizdir. Kardeşlerim, bunu en iyi bilen bu toplumdur. Yıllardır belli bir istismarın içerisinde olunmuştur hep. Birikimler hep bir başka yerlerde heder olmuştur. Asıl yatırım, asıl görülmesi gereken yer gençlik, genç kızlar, nesil bir şekilde ihmal edilmiş.